Allah'ım sen oğlumu koru. Allah'ım sen bizi koru.
Buyurun. İbrahim komiserim burada oturup beklemenizi söyledi. Birazdan gelecek.
Kimsin?
Aa, ya avukatım ne yapıyorsun?
Kimsin? Kimsin?
Avukatım, avukat bir şey yaptığım yok. Bıraksana.
Hey hey hey! Bırak, bırak!
Komiserim.
Sana bırak dedim, bırak!
Ah.
İyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Başkomiserim dosyaları karıştırıyordu.
Abi yok öyle bir şey ya.
Yalancı! Gözümle gö...
Yeter, yeter. Geç şuraya. Ben sana hareketlerine dikkat et demiştim, değil mi?
Lan seni var ya, yemin et.
Yeter dedim, yeter. Git hemen üniformanı giy, devreye çıkacaksın.
Devriye mi?
Evet, devreye.
Ama başkomiserim...
Hemen, hemen.
Devriye olmasaydı.
Sen daha burada mısın? Koş, koş!
Abi. Abi deli midir nedir ya?
Kızım şunları ocağa koyacağım hazırlayıp. Sen bakarsın değil mi? Ha? Benim dükkana gitmem gerek. Zehra. Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Filizleri anne. Nereye kayboldular böyle bir anda?
Bir bilsem, bir bilsem. Bana da bir şey söylemediler. Şükran'ı arıyorum, telefonu kapalı.
Filiz de öyle. Açmıyor. Anne biliyor musun okuldan kaydını da almışlar.
Ya, peki arkadaşları? Onlar da bir şey bilmiyor mu?
Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ama mutlaka vardır bir şey. Ben öğreneceğim. Ya bulacağım bir şekilde.
Ali nerede?
Ya bahçeye çıkacağım, oyun oynayacağım falan dedi. Tamam dedim ben de.
Sadri Güngör'ün fotoğrafları savcılıkta da var.
Abi var da şimdi savcılıktan izin almak falan süreci çok uzatacak ya. Sen bir şeyler yapamaz mısın?
Tamam. Bakabilirsin ama alamazsın. Hafızana kaydetmek şartıyla.
Tamam abi.
Tamam sen üst kata arşiv odasına çık. Ben çocukları söyleyeceğim.
Tamam abi.
Buyurun.
Eyvallah sağ ol.
Rica ederim.